Kapıyı kıracak. Diğer mahkumun kapısını kırmaya çalışıyor. Metehan da herkese küfür etmeye başladı kavganın ortasında. Ay Allah belanı versin Abuzer. Hadi bakalım, büyük savaş dönüyor. Çiftçiyi yatırdılar, Abuzer'i yatırdılar. Aha bakalım Metehan'da sıra. Metehan Metehan'ı da yatırdılar. Evet, merhabalar. Abuzer'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. En son iki tane ma- mahkumumuz vardı. Kendi aramızda katmaya çalıştığımız. Üç tane yemek var. İyi, yemek oranımız iyi ama yemek pişirecek malzememiz yok. Güzel. Başlatalım oyunu. Varmış şurada bir yemek pişirecek malzeme. Metehan da yemekleri pişiriyor. Meteorit düştü. Granit düştü şuraya. İşimize yaramaz. Abuzer'e temizlik görevi mi versek biraz? Gerçi şey yapıyor galiba. Hmm, bunları topluyor. Mantıklı. Abuzer şu mezarı da bir ara yapsana. Burada adam öldü yatıyor yani. Yap o mezarı. Oo, Metehan'a bak. Bitki bile ekiyor ya. Yani şunu da tacı da içeri koyalım. Burada çürümesin. Gerekirse giyeriz. Kral tacı. Depoda yemek var. Abuzer bir ilaç toplamış. Abuzer bir şeyler avlamaya çalışsa acaba başarabilir mi? Denemeden bilemeyiz. Bunları avlamaya çalışsın mesela. Birkaç tane keçi var. Birkaç tane albaka var. Onları bir avlasın. elli dört yaşında bir erkek Tutton. Nosen de elli yaşında bir kadın. Tutton bizim dine inandı. Onu o zaman aramıza katmak için çalışmalara başlayabiliriz. Neymiş? Bir görev gelmiş. You, you have learned that like. Bizim dinimiz için gerekli olan bir delik var. Onun görevi gelmiş. Ama şu an görev yapabilecek kapasitede değiliz gibi hissediyorum. Çok güçsüzüz. Burada da daha önce anlattığım gibi geçmişten kalan bir tehlike var. Burayı açarsak içinden düşmanlar çıkıyor. Makin makineli düşmanlar, ma makinemsi düş düşmanlar falan çıkıyor. Abi bunu convert edelim ya. Evet, hiç yemek yok. Sıfır yemek. O yüzden oyunu durdurdum. Durdurdum ve bakıyorum. Burada biraz ot mot var da. Abuzer ne yapıyor? Abuzer av şeyi avlamaya çalışıyor. Onu avlayana kadar şunları bir toplayıversene. Boş ver onu. Şunu yap. Ha, yap. Ab Abuzer dağa taşa sıkıyor. Çok iyi. İşte aradığım lezzet. Şurada da toplanacak bir şey var. Bari Metehan toplasın onları. Bunları da toplayalım. Şurada da iki tane kalmış. Dört tane varmış hatta, onları toplayalım. Bak şurada güzel bir bitkisel ilaçlarımız var. Bunu topla. Aa, ölü. Hemen yeriz, hemen ye. Metehan bunu hemen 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 taşı, eve taşı onu. Bir yemek sıkıntımız var çok. Şu hapishanede olanlarda aç olan var mı? Bakalım. Tok, tok gibi. Acıkmaya yakın. Bu yemek e, sorununu tarlayla çözmek isterim ama tarlayı falan da yakıyorlar. Güzel, şurada iki tane hayvan var. Yemelik. Ya, keçi var, bir alabaka var. Albaka, alpaka. Hadi bakalım. Olmadı. Evet, açlık başladı. Metehan acıktı. Ne, o yüzden ona keçi kestiriyorum hemen. Hmm, gelin Abuzer'le Metehan. Mahkum kapıyı kıracak. Ne yapıyorsun ya? Diğer mahkumun kapısını kırmaya çalışıyor. Abuzer yetişebilecek mi? Yetişir gibi. Niye delirdin? Aç mısın? Evet, açlıktan delirmiş adam. Metehan da herkese küfür etmeye başladı kavganın ortasında. Geliyor Abuzer'e küfür ediyor. Tamam. Bunu aşağıya indirdik Nosen'i. Hemen capture yap. Yemek ve yedirelim Nosen'e. İyileştirmelerini yapsın Abuzer'im. Metehan sen en son açtın. Hala açsın. Peki. Yemek yesene. Sağlık durumu nasıl Metehan? Şey olmaz ondan. Böyle gel Abuzer. Şu, şöyle yapsak. Hızlıca bir hızlıca kapısını yapalım buranın. Buraları geri Metehan ve Abuzer için yatakları tekrar ayarlayalım. Şu for prisoner, for prisoner'den for colonist yapacağız. Ee, Nasıl ya? Abuzer şunu tekrar yatağa yatır. Aç kalınca deliriyorlar hemen ya. Bir de ha, ha- şey geldi. E, psikolojik hava durumu geldi. Psikolo erkeklerin psikolojisi düş, bozuldu, düştü. Şöyle göstereyim Metehan üstünden. Şöyle nerede o? Gördüğünüz gibi eksi on iki morali bozuldu. Bir dakika, görev geldi. otuz bir yaşında e, ahşap kesici Feret adında biri yardım istiyormuş. üç tane e, ne deniyor buna? Fox, tilki. Fox tilki mi? Tilki e, bunu takip ediyormuş. Bir saat içinde peşinde olacaklarmış. Gelsin, gelsin. Hemen şuraya şeylerimizi yapalım. Ee, traplerimizi yapalım. Feret, senin bir özelliklerine bakabilir miyiz? Yo. Hmm, cooking'i var, plant'i var. Anlıyorum. Feret. Kadın Feret. Kadınsın. Feret'sin. Allah sana ne isim versek bilemedim. Ben çiftçisin şimdilik. İsmin çiftçi. Feret şu eline bir, evet eline bir daha al. Bunlar da saldıracaklar. Çiftçi içeri geç. Hadi bakalım büyük savaş dönüyor. Çiftçiyi yatırdılar. Abuzer'i yatırdılar. Aha. Bakalım Metehan'da sıra. Metehan Metehan'ı da yatırdılar. O yüzden bir load game'i hak ettiler. Biliyordum böyle olacağını ya. Biliyordum böyle olacağını. Ya iki dakika ekrana bakmıyorum. Bu sefer de bu delirdi diye. Ya yatırın şunu aşağıya. Aman astım hastası. Nasıl hipotermi geçiriyor ya? iki derece içerisi ya. <laughs> Deliriyor. E, tamam yatır şunu yerine. Abuzer'in sağlık durumu nasıl? Görev geldi. Bizden yardıma gönderelim diye bir tane eleman istiyorlar. Kolun Abuzer'i de Metehan'ı göndermem gerekiyormuş. Asla göndermem. Abuzer'e koyacak yatak yok. Hemen Abuzer'i şuraya yatıralım. Yatır oraya Abuzer'e. Abuzer oraya yattı. Metehan'ın sağlık durumu nasıl? Şey yok. Metehan, Abuzer'i tent edebildiğin kadar et. No, senin sağlık durumu iyi. Yemeği yok. Ha, Abuzer ayağa kalkmış, tamam. Sıkıntı kalmadı. Abuzer, Abuzer şu kapıyı acil yap. Bunları da hemen geri tekrar kolonist için yapacağız burayı. Ben ne alaka ya? Metehan yemeğini yedi. Abuzer kendine sağlık basıyor. Ortamlar güzel yani. Bu niye saldırdı bize peki? Bu da açlıktan saldırmış bize. Metehan buna feeding yaptır. Yemek yesin. Ölmesin. Healthy. Bir şöyle ocak yapalım şuraya. Hızlıca. İçerisi soğuk, üşüyorlar. Bunu yanlışlıkla koydum, bunu iptal et. Boş ver onu. Abuzer sen şu ateşi yaptı bize. Yapıyor. Güzel, şimdi bu ısınır. Üşüyor bak hipotermisi. İçerisi yirmi iki derece oldu. Sen nasılsın? Yemeği yok. Abuzer niye oraya yattın ya? Of, of. Buna yemek ver. Bakalım ne olacak. Umarım artık ölmeyiz. Ah, ah. Abuzer mental breakdown'a yok, mental değil de vücutsal breakdown'a girdi. Uzun süre hareket edemeyecek. Metehan tek başına kaldı Metehan. Ya, Metehan artık doktorluğun bir ve vardınlık yapamıyor ki Metehan. Hayır. Abuzer'i rescue et. Yemek de yok. Çocuk herkes dört kişiyi doyuracak. Kendi dahil dört kişiyi doyuracak. Nasıl Metehan doyuracak dört kişiyi? Hayırlısı. Ben kendine şey yapıyor. Sağlık basıyor. Yemeği yok. Çok iyi. Çok iyi. Metehan ilk önce kendine yemek. Önce kendine yemek. A- açsın. Abuzer. Abuzer'in açlığı önemli değil. Şeyde yemişi de toplayamadı. Her yere döktü. Allah'ın Metehan'ı hadi. Çalış lan. Ah, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha toplamamız gerekiyor. Topla bunu. Şimdi İçine bakalım, yine yemeği yok. Bunun da yok. Abi millete yemek götürmemiz lazım hadi. Hayır hayır hayır. Koş Abuzer'e yemek götür. Abuzer'e yemek. Götür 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 götür. Götür onu. Gezdirdim mi Abuzer? Abuzer yedim mi? Abuzer yedi. Şimdi hangisi daha kritik? Biraz daha yemeğe ihtiyacımız var. Nerede var en yakın yemek? Burada var. Güzel. Metehan da şimdi mutsuz mutsuz geziniyor. Bunlardan bir tanesi ya ölecek ya da sinirlenip saldıracak bize. Ne oldu lan? Şey oldu. Oley be, yemek gelmiş. Bir tane ibex do- şey e, keçi delirdi. Keçiyi bekliyorum. Biz biraz zor bir... Hadi keçiyi indir. Yemek olsun hadi. Keçi bizi indirdi. Evet, keçi içeri girdi. Hah, ortama bak. Abi load game ya. Olmuyor, beceremedik. Biri özel sağlıklı mısın? Hipotermi var diyor da hipotermisini yok etmiş olmamız lazım. İçerisi çünkü yirmi sekiz derece. Buna yemek verelim. <laughs> Hızlandıralım oyunu. Hiç ilerleme kaydedemedik. Sürekli load game yapıyoruz. Metehan da şuradaki yemişi toplasın. Aç mısınız? Abuzer biraz aç. Metehan aç değil. Toplayamadım mı? Yoksa yedim mi? Metehan ya. Hadi bunu topla. Abuzer aç aç yattı. Abuzer aç aç yatma. Acil yemek ya. Onu topla. Bunu topla. Abuzer toplayamadım mı? Ne geldi? Toplayamamış. Aç mı geberelim Abuzer? Neyse, uykun varsa uyu. Metehan uykusunu almıştır zaten. Metehan toplasın biraz da. Bunu denesin Metehan da. Bu yemişi toplama eline. Toplayabildin mi? Topladı vallahi ama kendi yedi. Kardeşim sen ye diye toplatmadık ya. Neyse. Şurada bir yemiş var. Onu dene Metehan. Metehan yemiş getirip getiriyor Abuzer. Şimdi sana yemiş vereceğiz. Nereye gidiyor Metehan? Abuzer pardon. Bunu yer misin? Açlıktan gebereceksin. Hala şey derdiniz. Bunların sağlık durumu nasıl? Aç. Aç. İkisi de aç. Eltleri nasıl? İyileştirmesine izin vermedim ama çünkü yemeğe ihtiyacımız var Ab- Abuzer. Ay Allah belanı versin Abuzer ya. Yine yemiş toplayamadım. Bunu topla. Bunu topla, topla bunu. Topla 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 topla. Bunu da beceremedi. Bunu becerebileceğim mi? Hadi bakalım. Ah, becerdi. Hemen götürüyor yedirmeye. Sen de bunu mu deneyeceksin? Metehan dene bakalım. Vallahi denedi ve hak ettiği yemeği. Bunları şey yapalım. Aa, burada ölü fare var, yeriz. Bunlar toplansın. Güzel. Odunun ocağın odunu bitti yemek yaparken Metehan. Onu, onun için odun getirdi. Galiba herkesi bir turu doyurduk. Abuzer'e şey emri verelim. Ortalıkta geyik meyik ne varsa avlasın. Ziyaretçiler gelmiş. Yemek varsa satın alırız ziyaretçilerden. Abuzer şu ziyaretçilerle konuş bakalım, yemek var mıymış bunlarda? Var. Ama tamam. Bunu o- otuz dört dolara satalım. Ne oldu? Evet. Hepsini alamıyoruz. Bu kadar alabiliyoruz. İki tane. İki tane alalım. Hemen Abuzer yedi o aldığımız yemeklerden. Metan sağa solu kırıyor. Kır Metan. Aferin. Ha, yatağını da kır Metan. Aferin. Duvarı kır Metan. Aferin. Aferin sana. Aferin. Oh. Şeyler delirdi bu arada. Ee, neydi bunun işte? Hamsterlar delirdi. Bizim şeyler vurur onu. Bize yemek çıktı. Metan. Hem de hiç uğraşmadık. Biz, bizim vizitörler vurdu onu.
Ölmesin. Ölmez ya. Ölür mü? Gördüğünüz gibi Metehan ortalığın amına koydu. Bir, bir rafları yaparız geri. Bizim vizitörler ölmesin diye bakıyorum. Ölmeyecek gibi. Vizitör de dediğim de ziyaretçi ya. Hızlandır oyunu. Hediye mi bıraktılar bize? Ne bıraktınız hediye? Ma, gümüş hediye ettiler. Madem gümüş hediye edeceksiniz. Abi şöyle aç aç olan var mı? Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun? Metehan yemek taşıyorsun. Peki. Yem Abuzer yine kafayı yedim. Güzel. Her şey çok iyi. Çok iyi oyun ya. Dışarıda hipotermi geçiriyor Abuzer. Ama dışarısı beş derece. Hmm. <laughs> Kırmasın kapıyı ya. Yine bu delirdi. Aç mısın sen? Birader sen niye deliriyorsun sürekli? Açsın o yüzden delirdi. Aha. Dur lan repair demedim. Go here. Heh, aç şu kapıyı. Vur şunun kafasına. Ha şöyle ya. Yatır yerine. Buna yemek götür. Delirmesin. Helal lan Metehan. Yorumlarda biri sana tacı verelim demişler. Demişti ama ben tacı sattım demin. Kötü oldu. Tacı satmam. Ama iyi para verdi. otuz dört al, gümüşe sattım onu ben. Lan bu kimdi ölmüş burada? Ha şeydi. Bizim vizitördü. Ölmüş. Olur öyle ya. Onun yemeğini yedi Abuzer. Bunun da güzel bir pistolü var. Glock Glock. Glock var bir tane. Tabanca. Türkçesi aklıma şimdi geldi. Tabancayı şey yaparız. Yeni bir görev gelmiş. Aa, Rogers aralığında biri e, bizde yedi gün kalacakmış ve bize yardım edecekmiş. Valla yardıma çok ihtiyacımız var. Umarım doğruyu söylüyordur. Bir bazen yalan da söyleyebiliyorlar. Neyin var senin? Hiçbir şeyin yok. Sen bize şunu e, pistol al bir eline. Al şu pistol eline. Bu arada galiba insan eti yiyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Evet insan e, kasaptan insan e- yeme şeyini açtım. Şuradan meatlerin hepsini kes. Animal product'ların hepsini kes. Metan insan eti yiyeceğiz. Hadi bakalım. Sana da Get Life'dan ne, ne var ne yok kesmeye çalış kardeş. Rogers. yedi gün boyunca bizdesin. Bize yemek sağlayabilecek her şeyi kes. Ve Bird'den de sana mantığını bir yapıyorum. Yani avlanma özelliğim bir. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun şu an? Güzel. Onu iyileştirdi. Ya Abuzer dön evine dön. Dönüyor vallahi. Evin sıcak senin. Değilmiş. Ev sıcak değilmiş. Metal refueling. Odun koy. Abuzer dondu. İçerisi de heh. Rogers hemen Abuzer donup insanı kestik orada. İnsanı yiyoruz. Oh. Güzel. Tabii Metal masamızı kırmıştı. Onu geri yapmadık. Hemen masamızı geri yapalım. Şu Rogers'a yatacak yer yapalım mı? yedi gün kalacak sonuçta bizde. Odun toplama görevi verelim bizimkilere. Ambrosia diye bir şey geldi. Bu yenilebiliyor ve insanların moralini biraz düzeltiyor. Ama çok fazla yersen bağımlılık yapıyor. Öyle bir bitki.
E, bir- O çıkmış onunla, o, onun bildirimi geldi. Tabii ki yine hapishanedekiler açlıktan kırılıyor. Burada yangın çıkmış. Burada yangın çıkmış. Bu ekstra eleman güzel oldu. Bize sürekli bir şeyler avlayıp duruyor. Metehan gıda zehirlenmesi geçirmiş büyük ihtimal. Kusuyordu demin. Güzel ya. Bu çocuk iyi yemek getirdi bize. Metehan yine kusuyor. Aha, gökyüzünden biri düştü. sekiz saat sonra ölecek. Kulakları duymuyor. De- demans hastası biri düştü tabii. Bize normali düşmez zaten. E, neyse. Normali düşse şaşardım. Ne, ne yaptık ya bu oyunda? Çok mu zor açtık acaba? Haddimizden fazla işler mi yapıyoruz? Rogers, şunu, bunu tentleyebilirsen çok iyi olur. Senin aramızdaki en iyi medical ben de. Ama seni avcı olarak kullanıyoruz. Çünkü bizim ihtiyacımız medical değil, avcı. Yemek. Rescue atalım. Ölmesin orada. Gariban. Ben devam yemeğe. Abuzer sen Hunt'ı boş ver Abuzer. Sen Construct'tan devam Abuzer. Aynen Abuzer. Şuraya birkaç mezar daha yapalım. Lazım olur. Güzel. Yemek sıkıntımızı çözdük gibi. Ya da çözmedik. Metehan'a bir emir daha vereceğiz. Şeye yatak yapmayı unuttuk. O kadar yardım ediyor bize. Şuraya yatsın. Ama Rogers'tan bu silahı almamız gerekiyor. Daha Abuzer'e vereceğim. Çünkü bu gidici. Burada Abuzer'den gelen oku da şeye veririz. Rogers'a veririz. Rogers sen artık ok alıp devam ediyorsun bakalım. Şu demans hastası adam da gider umarım ya. Bize katılmayı tercih etmez. Ortalık güzel güzel yemek de oldu. Abuzer ortalığı tamir etti. Herkesin cleaning'ine iki vereyim de boş kaldıklarında temizlik yapsınlar. Ay, gü- Ay yo, bu oyun yordu beni ya. Evet, bu oyun yordu beni. O yüzden bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bölüm altıda görüşmek üzere.